E, şöyle kısa ve özetleyeyim size. E, çalışırken e, bölgem İslampaşa e, mevkiinde e, mola saatinde mola verdim. Oradaki bir tane e, böyle e, sahipli bir köpek benim e, süpürgemi aldı ve koşmaya başladı. Ben de peşinden koştum. Ondan sonra böyle bir estantane oldu e, ikimizin arasında. Bir, bir, bir vatandaş, yani bir şey, bir yerde duran bir vatandaş çekim yaptı. Onu da internete attı. O yüzden böyle bir şey oldu yani. E, gülücük bir durum oldu. Vallahi e, benim için o, o köpeğin e, benim bir şeyim yok. E, yani benim için sosyale düşmüşüm, düşmemişim. E, benim için önemli olan şey değil. Önemli olan o köpeğin öyle bir tavrı, e, davranışı, öyle bir şey sergilemesi, sosyal medyaya tıklamalar rekoru kırıldı. Aşağı yukarı bir haftada on beş bin, on beş bin kişi izledi, takip etti. Ee, yani o tarzda yani benim için önemli olan hayvanlar. Şöyle söyleyeyim, e, ben şimdi Kemal Sunal'ı ailecek, babam olsun, annem olsun, oğlum olsun, ailecek Kemal Sunal izleriz. Ben de çok seviyorum rahmetli. Allah gani gani rahmet etsin bütün ölülere ve, ve Kemal Sunal'a. Ee, onun için bir estantane yaptım ben de. Ee, güzel de olduğunu zannediyorum çünkü bayağı bir yorum falan geldi onun hakkında. Yani diyeceklerim bu kadar.
Süpürgeyi kurtardınız değil mi?
Süpürgeyi en sonunda kurtardım ama o zaten bana getirecekti onu. Sahibine getirecekti onu yani.
Çöpçünün, çöpçünün süpürgesini aldı, kaçıyor köpek. Evet.
Oğlum bu süpürge süpürge özel ve zimmetlidir ha.
İlla alacak. Sopayı alacak. Süpürgesini alacak. Aha. Aha.